3 ve 2 kilogram kütleli cisimler şekildeki gibi 6 ve 4 metre bölü saniye hızla çarpıştıklarında birbirlerine kenetlenerek hareket ediyorlar. Buna göre ortak hızlarını bulunuz demiş A şıkkında. İlk momentum nedir? Yine isterseniz yönü ikiye ayıralım. Artı yön, eksi yön diyelim. Artı eksi dedik. Peki ilk momentum artı yönde olacak. 6 kere 3 18. Artı 18. Birincinin momentumu artı 18. İkincinin momentumu eksi yönde bakın. Hız eksi yönde olduğu için hız aslında eksi 4 burada. Eksi 4 kere 2 eksi 8. Artı eksi 8. Yani artı 18 ile eksi 8'i topladım. İlk bileşke momentumu buldum. Son bileşke momentum da buna eşit olacak. Fakat son bileşke momentumda artık tek cisim var. Ortak beraber bir hız var. Yapışmışlar ve 3, 2 daha 5 kilogram kütleli bir cisim oluşturmuşlar. 5 kilogram kütleli bir cisim var ve ortak bir hızla hareket edecek. Bu ortak hız kaç olabilir? 10 eşittir 5V0 dersem V ortak neymiş? 2 artı 2 çıktı. Demek ki artı yönde 2 metre bölü saniye hızla beraberce yapışarak gidecekler. Ortak hız neymiş? Artı 2 metre bölü saniyeymiş. Çarpışmadan önceki toplam kinetik enerjiyi bulun demiş. Çarpışmadan önce 1 bölü 2 mv kare. Kütlesi 3, birinin hızı 6, birincinin kinetik enerjisi. Çarpışmadan önce ikincinin kinetik enerjisi. 1 bölü 2 çarpı kütlesi 2 çarpı hızı 4'ün karesi. Peki çarpışmadan sonra tek cisim var. 1 bölü 2 çarpı 5 kilogramlık kütlesi var ve o tek cismin hızını bulduk biz. 2. Pardon, yanlış yaptık. Eşitlik kurmayacağız. Ne diyor bize? Çarpışmadan önceki toplam kinetik enerji bulun demiş. Sadece şu işlemi yapacağız. 36 yarısı 18 54 gelir. Buradan 16 gelir. Kaç yapar? 70 yapar. 70. 70 jül. İlk toplam enerji 70 jülmüş. İkinci toplam enerjiyi bulurken 1 bölü 2 toplam kütle 5 ve bu 5 kilogramlık kütle 2 metre bölü saniye hızla gidiyor. 1 bölü 2 mv kare kinetik enerjisi ne olur? Çarpışmadan sonra 10. 10 jül. Çarpışmadan sonraki kinetik enerji 10 jül. Çarpışmada kaybolan enerji miktarı 60 jül. 60 jül enerji kaybolmuş. Kaybolan enerji yüzdesi 70'in kaçı kaybolmuş? 60'ı kaybolmuş. Yüzde kaçtır bu kayıp dersek, yüzde kaçtır dersek, demek ki 60 bölü 100, pardon 60 çarpı 100, 6000 bölü 70'ten 600 bölü 7. Yüzde 600 bölü 7, 607'ye bölersek kaç yapar artık?
Yaklaşık 82 falan yapar herhalde. %82'si falan kaybolmuş demektir. Cisimlerin birbirine uyguladığı itmeyi bulunuz. İtmeyi bulalım. İtme. Birinci cisme uygulanan itme demek, birinci cismin momentum değişimi demek vektörel olarak. Birinci cisim. Momentum değişimini bulayım. Son momentumu nedir? Şimdi son momentum mecburen 2 ile gidiyor ya artık. Birlikte beraber öbür cismin hızı da 2. Kütlesi kaçtı birinci cismin? 3'tü. 3 çarpı 2 son momentumu. Eksi ilk momentumu 6 ile gidiyordu. 3 çarpı 6. 3 kere 2 6 eksi 18 kaç yapar? Eksi 12. Eksi 12 Newton saniye. Eksi 12 Newton saniyelik bir itme var. Öbürüne de muhakkak artı 12 Newton saniyelik itme uygulanmıştır. Çünkü bileşke 0 olacak. Yani 12 Newton saniyelik itmeler karşılıklı uygulanmış böyle bir çarpışmada. M1 ve M2 kütleli cisimler şekildeki hızlarla batıya ve kuzeye doğru gitmektedir. Cisimler çarpışıp yapıştıktan sonra ortak hızını bulunuz. Şimdi birincinin momentumu nedir? 9 ile giden şu yöne doğru 2 kere 9 18, demek ki batı yönüne doğru 18. Yönünü gösterdik vektörle sola doğru ya. Eksi 18 demeye falan gerek yok artık. Yönünü nasıl vektörle gösterdik. Öbürü yukarı doğru vektör 24 kere 1 24. Güzel. Peki ayrı ayrı momentumlar bunlar. Birincinin ilk momentumu P1, ikincinin ilk momentumu P2 bunlar. Ne olacak? Paralel kenardan bileşkeyi bulursam başlangıçtaki bileşke momentumu bulmuş olurum. 3, 4, 5 üçgeninin kaç katı? 6 katı. 5'in de 6 katı olan 30. Demek ki bileşke 30 çıkar. 3, 4, 5 kuralından çıkıyor Pisagor bağıntısı. O halde neymiş? Başlangıçtaki ilk momentum, bileşke momentum buldum. Çarpışmadan önceki bileşke momentumumuz neymiş? Büyüklüğü 30 kilogram metre bölü saniyeymiş. Peki. Şimdi cisimler yapıştı diyelim ki. Yapıştıktan sonra yine 30'luk bir momentumla gitmek zorundalar. Birleştikten sonra cisimler ne oldu? Kütleleri artık 3 kilogram oldu. 3 kilogramlık kütle çarpı bunların ortak hızları neyi verecek? Son bileşke momentumu verecek ki önceki bileşke momentuma eşit çıkmalı. Momentumun korunumu bunu söylüyor. O zaman 3V eşittir 30 ise V ortak eşittir 10 metre bölü saniyedir. Ortak hız 10 metre bölü saniye hem de çapraz. Demek ki kuzeybatıya doğru 10 metre bölü saniye hızla yapışarak hareket edermiş bunlar. Momentumun tek bileşeninin korunması da söz konusu olabilir. İlla ki iki bileşen korunacak diye bir şart yok. Şimdi hareket hangi doğrultuysa o bileşen korunur. Aslında en kolay anlaşılabilecek tarz bu. Mesela iki bileşeni ayırdım. X ve Y bileşenini ayırdım böyle bir örnekte. Nasıl yapmış? Arabaya mesela bir cisim fırlatmış. Arabaya bir cisim fırlatmış. Oyuncak araba var 9 kilogram kütleli. Oyuncak arabaya bir cisim fırlatmış. Fakat araba aşağı gömülemez, aşağısında zemin var. Y ekseni üzerinde yukarı aşağı doğrultu, yani Y doğrultusu. Y doğrultusu üzerinde hareket etmesi mümkün değil.
Dolayısıyla zaten y doğrultusu üzerinde ne var? Tepki kuvveti var. Y doğrultusu üzerinde zemin bir tepki kuvveti uyguluyor. Dışarıdan müdahale var demek bakın. Dışarıdan sisteme, araba cisim sistemine zemin tarafından bir dış kuvvet uygulanabiliyorsa y ekseni üzerindeki bileşke momentum korunmaz. Ama x ekseni üzerinde dış müdahale yok. Bakın herhangi bir x bileşeni üzerinde herhangi bir kuvvet yok. Sürtünme gibi, başka bir şey gibi herhangi bir kuvvet yok x bileşeni üzerinde. O halde x bileşeni net kuvvet sıfırsa x bileşenindeki momentum korunacak sadece. Böyle bir örnekte sadece momentumun x bileşeni korunur, y bileşeni korunmaz. Y bileşeninde momentumda kayıp var. Nereye gidecek o kayıp? Zeminin tepki kuvvetiyle dengelenecek. O yüzden şöyle bir kural koyabiliriz. Hareket hangi doğrultuda gerçekleşebiliyorsa o doğrultudaki momentumlar korunur. Demek ki böyle bir arabaya cisim fırlatma gibi sorularda veya zemin üzerinde duran bir cisim varsa zeminin içine gömülmesi mümkün değil. O yüzden hareket sadece x ekseni üzerindedir. Tek boyutlu harekettir. Sadece momentumların x bileşeni korunur diyeceğim. Peki momentumun x bileşeni korunursa, şu çünkü cismin momentumunun bakın iki türlü bileşeni var. V1 hızıyla fırlatılmış. Bunu ben bileşenlerine ayırabilirim. Mesela V1'in yatay bileşeni ne yapar? V1x. Şimdi şurası 37 ise burası da 37 mesela. 10 çarpı kosinüs 37 yani 8. V1x eşittir 8 metre bölü saniye. Sanki arabaya, şu bir araba bizim M2 kütlemiz 9 kilogram kütleli araba. Arabaya sanki yatay bir cisim fırlatılmış 8 metre bölü saniye gibi düşünerekten soruları yapabiliriz. Dolayısıyla Y bileşenini boşa gidecek. Y bileşenini bulmaya bile gerek yok. Sadece momentumların X bileşenleri korunacak. Bunun momentumu zaten sadece X üzerinde. Hızı 5'miş. Ona göre momentumunu bulurum. Momentumların X bileşenlerini koruyarak soruyu çözerim. Şimdi bununla ilgili bir sorumuz var. O soruyu yapalım. Sürtünmesiz yatay yolda V2 eşittir 5 metre bölü saniye hızla ilerleyen 3 kilogram kütleli oyuncak arabaya 1 kilogram kütleli cisim şekildeki gibi V1 eşittir 10 metre bölü saniye hızla atılıyor. Güzel, sürtünmesiz yatay yol. Sürtünme yoksa kamyona veya cisme dışarıdan bir kuvvet yok. O yüzden momentum korunur. Fakat zemin tepki kuvveti uygular. Zemin Y bileşeni üzerinde olduğu için Y bileşenindeki değil X bileşeni üzerindeki momentumlar korunur. Bunu anladık. Cisim arabaya yapışarak birlikte hareket ettiklerine göre, yani son durumda yapışıyor, zıplamıyor cisim. Cismin momentumunun yatay bileşenini önce onu bulunuz diyor. Cismin momentumu nedir? Önce büyüklüğünü bir bulalım. Kütle çarpı hızdan bulacağım. Kütlesi 1 çarpı hızı 10 sa 10 kilogram metre bölü saniye. Bunun yatay bileşeni ne yapar? Şurası 37 olur mecburen. Z var bakın, paralellik var. Yatayı çizdim. Ne oldu? Yatay momentum kosinüs 37 ile çarpılacak.
Kosinüs 37 ile çarpacağım. Kosinüs 37 0.8'dir. Dolayısıyla 10 çarpı 0.8 ne yapar? 8 kilogram metre bölü saniyelik bir yatay momentum var. P1x. Güzel. Peki çarpışmadan sonraki bileşke momentumu bulun demiş. Çarpışmadan sonraki bileşke momentum muhakkak çarpışmadan önceki bileşke momentum eşit olacak. X bileşenleri korunur demiştik. X bileşenleri için bu geçerli. Peki çarpışmadan önceki bileşke momentum bulmak için. Biz bir tanesini bulduk. P1x'i bulduk biz. Aynı şekilde P2'yi de bulursam o zaten sadece X bileşeninden ibaret. Demek ki bu önceki momentum aynı zamanda sonraki son momentuma da eşit olacak. Peki. P1x'i bulduk. Öbürünün momentumu nedir? Kütle çarpı hızdan. Kütle 9 kilogrammış. 9 kilogrammış. Hızı 5'miş. 9 kere 5 45. Artı yönde sağ tarafta. Artı 45 kilogram metre bölü saniye. Ne yapar peki? Son momentumu 45 artı 8'den 53 yapar. 53 kilogram metre bölü saniye gibi bir toplam momentum var demek ki. Şimdi neyi bulmamız isteniyor? C şıkkında ise C şıkkında neyi bulacağız? Ortak hızlarını bulunuz demiş. Ortak hızları bulalım. C şıkkını yapıyoruz. Son momentum bulduk. Son momentum kaç çıktı? 53 çıktı. Son durumda tek cisim olmuş. Bakın yapışmışlar. Yapışarak hareket ediyor diyor. 9 bir daha 10. Yani 10 kilogramlık bir kütle var. Toplam kütlemiz 10 kilogram. 10 çarpı bir hızları olacak. Yapıştıktan sonra hızları nedir kim bilir. Çünkü araba biraz hızlanmıştır mecburen. Çünkü cisim bunu itti. Sağ tarafa doğru biraz itti. Araba hızlandı. Peki. 10 çarpı V ortalama eşittir. Sonuçta son momentum olacak. Yani 53 eşit olacak. Ortak hız ne olur buradan? 10, 53 bölü 10 yani 5,3. Demek ki ortak hızları yapıştıktan sonra hep beraber 5,3 metre bölü saniye hızla hareket edecekler.